Şimdi bir turizm haberimiz var. Bir gastronomi turizmi. Bu son yıllarda çok moda oldu biliyorsun. Hatay, Gaziantep, ben Kayseri'de yapıldığını hatırlıyorum. Mantı, etli ekmek falan.
Ben Hatay ve Gaziantep'tekine gittim gastronomi festivallerine.
Ben Gaziantep'te doğdum. Düşün artık nasıl hakimim oraya.
Gastronominin göbeğinde doğdum diyor.
Evet, yani bu gastronomi turizmi çok gelişiyor. Yani şeyde geçen ay haberlerini yaptık bu şeyde Çeşme'de falan festivaller yapıyor. Ot festivali yapılıyor.
Ot Festivali, evet.
Urla'da bir festival var. Yeme, içme. Türkiye'nin dört bir yanı. Bir de kentler bu konuda yarışa başladılar yani.
Oraya da gitmiştim, Ot Festivali.
Ona da mı gittin?
<laughs> Evet.
Neydi, Şevketi Bostan mıydı?
Şevket Bostan.
Getirmedin ama bize.
Şevket Bostan, evet. Borcum var.
Sedat çocuk hala ağlıyor aklına gelince.
Borcum var Fevzi ile sana da.
Neyse, şimdi bu gastronomi turizminin yeni durağı Nemrut olmuş. Nemrut'ta biliyorsun, Nemrut Dağı'ndaki o heykeller falan zaten bir yerli yabancı turistlerin akınına uğrayan, özellikle gün batımında, gün doğumunda inanılmaz.
Gün doğumunu izlemek için gitmişliğim var.
Oraya da mı gittin? <laughs> Esra Toptaş'la İl İl Anadolu programına hoş geldiniz.
Geziyoruz.
<laughs> Şimdi Nemrut, Adıyaman, şimdi de gastronomi turizmiyle mideleri şenlendirecekmiş. Bir izleyelim. Bakalım bizim de midemiz şenlensin. En azından gözümüz şenlensin.
İtalya'dan, Lübnan'dan, İran'dan, Fransa'dan yerli şeflerimizin yapacakları atölyeler olacak.
Ulusal ve uluslararası şefler hünerlerini sergiledi. Katılımcılar düzenlenen atölyelerle yemeğin püf noktalarını öğrendi. Nemrut'un eteğinde gastronomi buluşması gerçekleştirildi. Uluslararası Nemrut Gastronomi Buluşmaları Adıyaman Valiliği, Kahta Kaymakamlığı, İpek Yolu Kalkınma Ajansı işbirliğiyle yapıldı. Kahta ilçesinde düzenlenen etkinlikte renkli görüntüler ortaya çıktı. Festival, Lübnan, İran ve İtalya'dan gelen şefler ve Türk şeflerin atölyeleriyle başladı. Festival akşamında yüzlerce kişi Cendere Köprüsü'nde bir araya geldi. Herkes Zara'nın seslendirdiği şarkılarla keyifli bir gece geçirdi.
Vallahi.
Hazırlanan yemekler bayağı lezzetli.
Çiğ köfte özellikle dikkatimi çekti.
Şimdi senin çiğ köfte mi çekti? O pilavlar falan da öyle.
Evet, ya iç pilavlar var.
Gerçi Gaziantep, Adıyaman dip dibe. Yani mutfaklarında çok farklılık vardır ama lezzette kullanılan malzemede bir şey olduğunu sanmıyorum. Festivalde bayağı eğlenceli geçmiş. Artık denk gelirse seneye falan çağırırsanız bizi, zaten Esra her tarafını biliyor oranın. Nemrut'u falan avucunun içi gibi. Haber okurken ama bana söyledi, üşümüş biraz Nemrut'a çıkarken soğuk diye.
Ya evet, o gün doğumunu izlemek biraz zahmetli.
Evet, ama değiyor.
Zahmetli.
Yani oraya çıkmak.
Çok uzun bir yürüyüş yapıyorsun gece. Sonrasında da çıktığın zaman zirvede orada da çok üşünüyor böyle işte battaniyelerle falan sarılarak. Ama dişlerimin titrediğini <laughs> hatırlıyorum yani.
İnsan 2000-2500 metre rakım var.
Evet, evet.
Tabii ki çok soğuk ama
Ya manzara tabii çok güzel, efsane ama
peki orada peki o büyük dev kafadan böyle heykelleri falan gördüğün zaman insan etkilenmiyor mu? Yani yüzlerce yıl önce insanlar o yükseklikte o heykelleri yapıp bir medeniyet kurmuşlar.
etkileniyor tabii ki, etkileniyor. Evet.
Orada yaşamışlar.
Evet, çok güzel, görülmesi gereken bir yer. Ama işte o gece yolculuğu biraz <laughs> zahmetli.
Adıyaman için daha ne yapabiliriz?
Evet.
Adıyaman'a gidin. Hem lezzetli hem böyle çok güzel.